Sevgili çocuklar, noktalama işaretleri konusunun 4. etkinliğindeyiz. Aşağıdaki cümlelerde uygun yerlere kırmızı kalemimizle virgül koyalım demişiz. Ne yapacağız? Uygun yerlere kırmızı kalemimizle virgül koyacağız. Şimdi biz virgülü ne zaman kullanıyorduk? Eş görevli kelimeler arasında kullanıyorduk, değil mi? Eş görevli kelimelerin arasında kullanıyorduk. Dolayısıyla burada virgülü kullanırken önce eş görevli kelimelerimizi belirliyoruz. Sonra aralarına virgülleri koyacağız. Örneğimiz yapılmış birinci cümlede. Ahmet, Furkan, Murat maça gitmişler. Bu cümledeki eş görevli kelimelerimiz hangileri? Maça giden kimler? Ahmet, Furkan, Murat. Eş görevli kelimelerimiz bunlar ve arasına virgül koyuyorum kırmızı kalemimle. İki tane virgül kullandık. İkinci cümleye bakalım. Fırından ekmek, simit ve börek aldık. Fırından aldıklarım eş görevli kelimeler. Neymiş bunlar? Ekmek, simit, börek. Ne yapıyorum? Eş görevli kelimeler arasında kırmızı kalemimle virgül kullanıyorum. Ekmekle simit arasında kullandım. Ama simitle börek arasında kullanamıyorum. Neden? Çünkü V var. Ne demiştik? V varsa virgül yok. Virgül varsa V yok demiştik. İkisi aynı anda olmuyordu çocuklar. Bunu unutmuyoruz. Burada kullanmıyorum. Çünkü V kullanılmış. Devam ettim. Çantama elma, armut, muz koydum. Çantama koyduklarım eş görevli kelimeler. Neymiş bunlar? Elma, armut, muz. Ne yapacağım? Eş görevli kelimeler arasına virgül koyacağım. Arasına koydum. Arasına koyuyorum. Bakın burada V olmadığı için iki tane kullanabildim. Ama burada V vardı. Sadece bir tane kullandım. Bunu çok dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, devam edelim. Evimiz için masa sandalye aldık. Evimiz için aldıklarımız eş görevli kelimeler. Neymiş bunlar? Masa, sandalye. Eş görevli kelimeler arasında ne yapıyorduk? Virgül kullanıyorduk. Vazoya papatya, gül, lale koyduk.
Vazoya koyduklarımız eş görevli kelimeler. Neymiş bunlar? Papatya, gül, lale. Bu kelimeler arasında virgül kullanıyoruz. Bahçeye domates, biber ektik. Bahçeye ektiklerimiz eş görevli kelimeler. Neymiş bunlar? Domates, biber. Ne yaptık? Arasına virgül koyduk. Etkinliğimizde cümlelerde uygun yerlere kırmızı kalemimizle virgüllerimizi koyduk. Böylece dördüncü etkinliğimizi tamamladık.